Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım <clears throat> bugünkü falınızda, kahve falınızda sizleri neler bekliyor? Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir bakalım. Ya yengeç burçları, bakın. İsminde E harfi olan birinden yüklü miktarda bir alacağınız mı var? Yüklü miktarda bir para mı bekliyorsunuz? Sanki altı yıldır ya da altı aydır bununla uğraşıyor olabilirsiniz. Ciddi anlamda sizi zarara uğratan bir takım kimseler görünüyor. Bu insanları gölgenize dahi yaklaştırmak istemiyor gibisiniz. Bazılarınız özellikle. Soğumuşsunuz, buz gibi olmuş, buzdağı gibi kesilmişsiniz. Hayatınızdan çıkardığınız bir kişi tekrardan hayatınıza girmeye çalışıyor olabilir bir mücadele içerisinde. İsminde S harfi olan bir bayan, K harfi olan bir bayan, eril enerjiler sanki böyle yeniden sizlerle barışmak istiyor gibi. Bay ya da bayansınız, aynı şehirdesiniz ama bayağı bir mesafe olabilir, bayağı bir yol, bayağı bir uzaklık olabilir aranızda. Resmen sanki böyle bir yalvarış içerisinde mi desem, bir haykırış içerisinde mi desem, ya böyle sanki ah bir adım at bana diyor. Hani ah o adımı bir atsan bana, sana yaşatacağım mutluluğu bilemezsin diyen bir kişi görünüyor karşınızda. Ya bu kişinin sevgisine inanmadığınız için bir adım atmıyorsunuz, ya bu kişinin sizden hoşlandığını biliyorsunuz, görmezden geliyorsunuz, bilemiyorum ama bayağı bir aranızda mesafe var. Ama halen ve halen bu kişi sizden adım bekliyor, harekat bekliyor. Artık bir harekata geç diyor, ne bekliyorsun diyor. Ama öyle de olacak. Bakın, bu kişinin size yaşatacağı mutluluğu hayal dahi edemezsiniz. Zaten böyle bir şeyi hayal etseniz, tahmin etseniz o adımı atarsınız. Sizin için faydalı, yararlı bir kişi. Sadece sanki böyle daha önce hayal kırıklığına mı uğradınız? Daha önce sizi çok fazla güven problemi yaşatan, sarsan kişiler mi oldu? Bu yüzden sıkıntılarınız var gibi. Kolay kolay herkese güvenemeyen bir yapınız var. Ama gönül ferman dinlemiyor arkadaşlar. O kadar çok arzuluyor, o kadar çok arzuluyor ki sizi. Resmen aşkınız o kişiyi mahvetmiş. Sadece sen diyor, sadece sana kavuşmak istiyorum diyor. Başka da hiçbir şey istemiyor. Çok güzel şeyler yaşatacak ama size.
Ah bir elime düşsen diyor. Ah bir elime düşsen. Böyle çita gibi hızlı, atak, seri olacağınız bir konu, bir iş, bir proje var. Bu işi kaçırmayacaksınız. Ee, böyle serbest meslekle uğraşıyor olabilirsiniz. Sanki böyle fırsatları kendiniz yaratacaksınız gibi. İşinizi, mesleğinizi ve kariyerinizi hiç kimseye ama hiç kimseye kaptırmayacaksınız yengeçler, yengeçler. Ufak bir dükkan kiralamak istiyor olabilirsiniz. Sanki küçük de olsa, minik de olsa benim işim olsun. Bana ayrı, bana özel bir alan olsun diyor gibisiniz. Çok küçük böyle bir oda kadar bir yer tutacaksınız gibi. Acilen iş yerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Farklı bir iş yerine geçmek istiyor gibisiniz. İsminde U harfi olan, N harfi olan birisi sizden haber bekliyor. Bu kişi sanki sizi böyle bir konu ile alakalı konuşmak istedikleri var. Üçlü bir vadeye kafanızın içerisindeki problemlerden ve soru işaretlerinden kurtulacaksınız. Çocuklar ile ilgili sıkıntılarınız var. Çocuklar ile ilgili bir takım sorunlarınız var. Kimseye anlatmıyor ya da anlatmak istemiyor olabilirsiniz ama ya ailevi problemleriniz de çok fazla. Hiç ama hiç anlaşamıyor gibisiniz. Eşiniz ya da sevdiğiniz kişiyle büyük bir fikir ayrılığınız var. Aynı haneyi paylaştığınız kişiyle ruh eşi gibi değilsiniz. Sen benim ruh eşim değilsin diyor gibisiniz. Bu aralar ya da öylesiniz. Üzerinize çok fazla geliyor, çok fazla baskı oluşturuyor. Eril ya da dişilsiniz fark etmiyor. Hiçbir konuda sizi rahat bırakmıyor gibi ya. Aslında her şey yolundaymış. Her şey o kadar çok güzel gidiyormuş ki sonradan bir şey girmiş aranıza. Bir gıcıklık girmiş. Bir yerden böyle beklediğiniz bir para var. Onu aldıktan sonra var ya değmeyin keyfime diyeceksiniz. Yan gel yat Osman, üç donun bostan yapacaksınız. Elinize de kadehinizi alacaksınız. Yani böyle özellikle sevdiğiniz bir kişiyle de vur patlasın çan oynasın yapabilirsiniz. Bacağınıza yapışmış, sakın beni bırakma diyen de birisi var. Bu yeni tanışacağınız birisi de olabilir. Belki bu kişiyle kısa bir dönem yaşayacaksınız. Daha sonra ne bileyim fikir ayrılığı yaşayacaksınız ve beni bırakma diye size yakarışta bulunabilir. Ya da size olan sevgisi daha çok o kişide vardır, ne bileyim, daha yoğundur. Bilmiyorum.
Kafa karışıklıkları yaşayacak gibi görünüyorsunuz. Hastalıklara, sağlığa, sıhhate dikkat etmenizde fayda var. Ufacık bir enfeksiyon sizi bayağı bir yatak döşek yatacak kıvama getirebilir. Tabii ki aslında bünyeniz hem zayıf hem kuvvetli, değişik bir yapınız var. Siz bile anlam veremiyorsunuz. İki kişinin sizden büyük bir isteği olacak. Birisiyle alakalı sizi ön ayak yapacaklar ya da aracı yapacaklar. Ufak bir kaçamak yapabilirsiniz. İş stresinden, iş yorgunluğundan, yoğunluğundan uzaklaşıp ufak bir kaçamak yapabilirsiniz. Size de iyi gelecek, karşı tarafa da iyi gelecek bu. Daha sonradan birbirinizi engelleyeceksiniz diyormuşum. Yok, öyle bir şey değil bu. Hani işten, stresten, yoğunluktan, bunalmışlıktan hani kurtulmak gibi düşünün. Kafa denginiz olan bir kişiyle, tabii ki aşık olduğunuz biriyle ya da sizi seven bir kişiyle güzel bir an, güzel bir zaman dilimi sizi bekliyor olacak. Büyük bir rahatlama ve ferahlama söz konusu olacak. Bunalmışlıklar, sıkıntılar bir nebze de olsa uzaklaşacak sizden. Tam kafa denginiz olabilir. Sizler gibi aynı düşünceye vakıf olabilirsiniz. Uzun süredir boşta olanlar sanki eski iş yerinizden ya da eski çalıştığınız konu ile alakalı geri dönüşler olabilir sizlere. Yeni teklifler. Maddi anlamda yakanıza yapışan birileri var gibi. Sizler yok dedikçe sanki size yağıyormuş gibi. Çok yakınınızda, aynı mahallede oturduğunuz biri de olabilir. Bu kişiden çok fazla manevi yardımlar ve destekler alıyorsunuz ama aynı apartmanda oturduğunuz kişilerle pek fazla anlaştığınızı söyleyemeyeceğim. Mahalle olarak evet anlaştığınız kişiler var, seviliyorsunuz, sevilmeyecek kişiler değilsiniz zaten. Ama aynı apartmanda oturduğunuz birileriyle bir zıtlaşma olabilir. Ciddi anlamda takışmalardan uzak durmanızda büyük bir fayda var diyor. Yanınızda çalışan, bu iş yeri sizin de olabilir, yanınızda çalışan biri de olabilir ya da ikiniz de orada çalışıyor olabilirsiniz. Sizler daha bir işe vakıfsınızdır ya da sizin çeneniz daha sağlamdır bilemiyorum ama bir iş arkadaşınızın söyleyemediklerini dile getirecek gibi görünüyorsunuz. O kişinin böyle bir sıkıntısını halledeceksiniz. Tercüman olacaksınız sanki bu kişiye.
Sanki önünüze geçmiş böyle birisine bir şeyler veriyorsunuz. Bu kişi sizden istemiş de olabilir. Veyahut da sizler o kişinin hani ihtiyacı olduğuna e, inandığınız ya da kanaat getirdiğiniz için de veriyor olabilirsiniz. Böyle bir şeyler veriyorsunuz. Bakın önünüze geçmiş birisi bu kişiye böyle bir şeyler veriyor, bir şeyler ikram ediyor gibisiniz. Büyük bir sevaba gireceksiniz. Yardımsever, hoşgörülü yapınızı bir kez daha konuşturacaksınız. Kimin neye ihtiyacı olduğunun o kadar çok bilincinde ve farkındasınız ki hakikaten ihtiyaç sahibi birine büyük bir e, mutluluk olacak. Hayır duası da alacaksınız. Bakın hayır duası alacaksınız. Açmış sizi bekliyor yengeçler. Bakın. Açmış sizi bekliyor. Hanımefendi ya da beyefendi olun fark etmiyor. Böyle nasıl diyeyim, sizin de küs kalmayı istemediğiniz ama karşı tarafın da küs kalmayı istemediği böyle bir durum var. Ama her iki tarafta gururdan ve egodan sıyrılıp bir barış olmamış. Ama karşınızdaki kişi resmen açmış böyle, hani gel diyor, barışalım diyor. Kırgınlık ve küsülük bitecek gibi. Ama sizin hazmedemediğiniz durumlar var. İstediği kadar açsın, beklesin, aça dursun diyorsunuz. Kırgınlık, kırgınlığınız var, gücenmişliğiniz var. Belki sudan sebep ama gene de söylenmemesi gereken laflar var gibi görünüyor. Bakalım tabağınızda neler var. Ah ah diyorsunuz, hayatın bütün yorgunlukları beni mi buldu? Ciddi anlamda yorgunluklarınız, meşakkatli bir hayatınız olmuş ya. Böyle sırt aşağı ya da öyle şöyle bir yatayım dediğiniz bir zamanınız olmamış. Hep çalışmayla, uğraşlarla geçmiş. Karşınızdakiler de sizi fazla anlamıyor gibi. Dışarıda ayrı yoruluyorsunuz, evde ayrı yoruluyorsunuz. Dışarıdakilere ayrı laf anlatmaya uğraşıyorsunuz, evdekilere ayrı laf anlatmaya uğraşıyorsunuz. Sizin kafa yapınızdan bir tane daha bulamamışsınız ama bulacaksınız. Böyle her türlü size mutluluk vaat edecek, her türlü konudan, sıkıntıdan, dertten bir nebze de olsa uzaklaştıracak biriyle tanışabilirsiniz. Tüm sıkıntılı, buhranlı zaman diliminden sizi farklı alemlere götürecek gibi.
Yani bekar olanlar bu kişiyle de bir evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Size yalan söyleyen biri ile son bir konuşma yapacak gibisiniz. Hani bir kez daha affedici olacaksınız ama bir daha yakal- yalanını yakalayayım, ezeceğim diyorsunuz. Yani son kez daha böyle bir şans verecek gibisiniz. Bu da duygusallığına dayanamayacaksınız. Sanki böyle yaptığı şeylerden, söylediği yalanlardan pişman olduğunu az buçuk anlayacaksınız. Karşınızda şırıl şırıl ya da böyle ağlayabilir, bir duygusallık olabilir. Pişmanlığınız var yengeçler. Güvendiğiniz için sizi güvendiğinize, güveneceğinize bin pişman etmiş diyebilirim o kişi her kimse. Ya burada birisi şehvet kurbanı olabilir. Bunu bir uyarıda bulunacaksınız. Etme, eyleme, bak senin bu şehvet dolu şeylerin başına bela açabilir diyeceksiniz. Yani büyük bir sıkıntı alabilirsin. İşte ne bileyim olumsuzluklar yaşayabilirsin. Birazcık sezgileriniz kuvvetli gibi. Bu yüzden resmen birini uyaracaksınız. Valla bu aralar yoğun bir baş ağrım var arkadaşlar. O yüzden e, ne söylediğimi ben de bilmiyor olabilirim. Bir kelimeyi iki kere tekrarlıyor olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bakın gene o yüzden <laughs> dedim. Devrik cümleler de kurabilirim ama hakikaten yardım etmek isteyen ya da böyle hoşgörülü insanlar bir başka oluyor. Beni anladığınızdan eminim. Yani söylemek istedim. Bazen ben de ne konuştuğumu bilmiyorum. Var üzerimde bir şeylikler. Umarım bu sıkıntılardan ve stresten arınırsınız ya yengeç burçları. Yengeçler iyidir. Melaike gibi insanlardır. Hiç kimseye zararınız yoktur. Hanımefendisi de beyefendisi de hakikaten burç yorumlarına gelecek olursak yengeçler gibi birini bulmak mümkün değil. Dünyanın her yerini gezseler bulamazlar sizler gibi hoşgörülü, anlayışlı. Bakalım. Sıcakkanlı, sempatik. Evet, sizler de niyetlerinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü kahve falınızın ardından tarot mesajlarınızda neler var? Şöyle bir bakalım. Evet, iş ile alakalı güzel, harikulade bir konuma, bir duruma geleceksiniz. Şans kapınızda olacak. Büyük bir kısmet, büyük bir şans sizleri bekliyor olacak. Sizi o kadar çok özlüyor, o kadar çok özlüyor ki eli kulağında. Evet, kendi arayacak ama bu kişi kendi arayamıyor olabilir mi arkadaşlar?
Bilmiyorum, belki bu kişi kendi arayamıyor olabilir. Bence sizler bir arayın, bir ulaşın. Şöyle bir düşünün. Siz kimi ara, hisler asla yanıltmaz insanları. Kime böyle en çok hissiyatınız kabarıyor? Hani mesela ben onu çok özlüyorum, onunla konuşmak istiyorum. O da benimle konuşmak ister mi acaba? Ya da o da bana ulaşmak ister mi acaba dediğiniz <laughs> kim varsa hep beraber arıyorsunuz. Ondan sonra zılgıtı yiyorsunuz. Ben karışmıyorum diyeceğim ama yok öyle bir dünya. Neden zılgıtı yesiniz? Çünkü sizi özleyen, aramanızı dört gözle bekleyen, yani sizinle karşı karşıya gelmek için nelerimi nelerimi vermezdim diyen birisi var. Hakikaten. Çok da güzel zaman dilimi yaşayacaksınız bu kişiyle. O kadar böyle güzel bir zaman dilimi yaşayacaksınız ki mutluluktan ayağınız yerden kesilecek. Resmen böyle fizana kadar mutluluktan uçuracak sizleri. Ya da sizler o kişiyi, bilemiyorum. Bu şöyle olabilir. Mesela ne bileyim, eski mahallenizden biri olabilir, eski iş yerinizden biri olabilir, çocukluk arkadaşınız olabilir. Ya da sizinle irtibata geçmek isteyen ama bir türlü geçemeyen, bunun için bir fırsatı olmayan. Mesela karşı tarafın sizle konuşmaya ve görüşmeye fırsatı yoksa bence siz o kişiye ulaşın. Bir şekilde siz o kişiye ulaşın. Çünkü fincanınızda da çıkmıştı. İkisini karma olarak yorumladığımda yani senin için her şeyi feda edebilecek birisi olabilir. Sevilmeyecek insan değilsiniz. Gene söylüyorum. Çok seviliyorsunuz, özleniyorsunuz. Ee, ama özlem farklı, sevilmek farklı, karşı karşıya gelememek bambaşka bir şey. Ee, sizlerin adım atması, sizlerin o kişiye e, yoğunlaşması lazım. Uzun süredir beklediğiniz iş ile alakalı, kariyer ile ilgili teklifleriniz, askıya aldığınız düşünceleriniz ya da askıya alınan projeleriniz olumlu olarak sizlere doğru geleceği görünmekte. Hayranlık zaten uyandırıyorsunuz. Bu aralar daha da bir hayranlık uyandıracaksınız. Herkes tarafından böyle nasıl diyeyim, beğeniliyorsunuz, arzulanıyorsunuz. Öyle bir e, şeyiniz var ki <laughs> yani öyle bir şeyiniz var ki e, ortalığı kasıp kavuruyorsunuz diyebilirim. Yeni tanışacağınız ya da halihazırdaki o kişi de olabilir. O da sizleri yakıp kavuracak gibi görünmekte. Ateşli bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Bakın Ateş Kraliçesi. Hakikaten çok güzel bir zaman dilimi.
Harikulade bir an yaşayacaksınız. Güzel bir açılım oldu. Fincanınız da güzel çıktı, kartlarınız da güzel çıktı. Bakın parayı avcunuzun elinde tutuyorsunuz. Artık böyle olumlamaları aldım diyorsunuz. Bir daha da bırakmam. Parasal anlamda yükselişiniz olacak. Beklediğiniz haberleriniz güzel bir şekilde gelecek. Terfi bekliyor iseniz pozisyonunuzda ve kıdeminizde yükseliş, maaşınızda zam bekliyor iseniz ağlamayana meme vermez derler ya, hakikaten öyle bir konu olabilir. Birazcık taleplerinizi dile getirmenizde ciddi anlamda fayda bulunmakta. Hakikaten hak ettiğiniz yere gelecek, hak ettiğiniz koltuğa oturacaksınız. Hem parasal anlamda, hem kariyer anlamında, hem de aşk anlamında ortalığı yakıp kavuracaksınız arkadaşlar. Yengeçler, iyi ki varsınız diyelim. Umudunuzu ve ümidinizi kaybettiğiniz konularda tekrardan yeşermeler olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Tabii ki kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Diğer videolarımdan haberdar olmak için ise tek yapmanız gereken şey zil sesini açmak. Yani zil sesini tüm yapmak, bildirimleri açmaktır. Eğer ki bana da destek vermek istiyorsanız ufak bir yorum yeterlidir. Böyle illaki övgü dolu sözler söylemenize gerek yok. Böyle minik bir ne bileyim emoji de bırakabilirsiniz. Hepiniz iyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay. Ben bir şey bakayım arkadaşlar. Sizler de yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın tekrardan. Hepinize bay bay. Aman ayrılasım gelmiyor yengeçler. <laughs> Sizlerden ayrılasım gelmiyor diyormuşum. Demedim mi ben uzatabilirim diye. Neyse bu sefer gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Bu sefer gidiyorum.